Merhaba arkadaşlar hepiniz jetnet.com.tr kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tanıtım yapacağımız ürün çok basit. Vestel'in eski tip tüplü televizyonlar için 1940 modeli. Şimdi bu kumandanın iki çeşidi var arkadaşlar. Hemen burada konuya girelim. 1940. M harfi mini anlamında. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz kumanda muadil kumanda. Hemen tuşlarını göstereceğim sırayla. Bu kumandanın iki şekli var. Bir tanesi şu an elimizde olmadığı için gösteremiyorum. Elimle göstereyim size. Şu e, parmağım kadar yani neredeyse bir buçuk misli boyunda siyah ve e, siyah ve beyaz olanı. Bu ise gri olan, küçük olan, mini olan. Hemen tuşlarına geçelim. Artık biz küçük olanı göndereceğiz. Hemen tuşlarına geçelim. Sol üst tarafta ses kesme ve e, power hemen altında pp 1 2 dil var ya hani dil geçişi 1 2 hemen ortaya yakın numara tuşları hemen orta göbeğin üstünde menü sağ üst tarafta orta göbeğin info yeşil tuş orta göbekte sağ ve sola yön Kanal arttırma yine orta göbekte yukarı ve aşağı kanal arttırma. Göbeğin hemen altında ses açma, ses azaltma. Renkli tuşlarımız ses, kırmızı, resim, picture, sound, kırmızı, picture, resim, yeşil, future, özellik sarı, yükleme, kurulum, install, mavi. Hemen alttaki tuşlar özellikle teletekste çok işe yarıyor. Teletext için TV, AV, Teletext tuşu ve Teletext'in e, e, diğer tuşlar arkadaşlar. Burada da Teletext'in kısa yol tuşları. Kumandamız çok küçük. Yani avuç içine sığacak şekilde bakın neredeyse. E, Vestel e, 1940 model. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Bu videoyu yapmaktaki amacımız elinizle böyle siz tutuyormuşsunuz gibi arkadaşlar. Bu kumanda muadil bu kumanda. Orijinal değil. Zaten arkasındaki kodlardan görebiliyorsunuz. Pil yatağı da var. Bu şekilde arkadaşlar. Alan arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Nereden nasıl alacağınızı videonun başlığında ve açıklamalarında ayrıntılı mevcut. Devamını, devamında hepsinden bahsediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bunu eklemek zorundayım videonun sonuna. Tüm Tüm gönderilerimiz çok kaliteli bir şekilde paketlenmekte. Satın aldığımız özel PVC kaplar ile özellikle arkadaşlar kumandalar size yollanmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bu şekilde korumalı, özel satın aldığımız e, PVC kaplar ile size yolluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımını yaptığımız bu ürünlere iki şekilde ulaşabiliriz. Birincisi resmi sitemiz olan jetnet.com.tr Diğeri ise tüm sosyal medyadaki jetnet.com.tr kullanıcı adı ve etiketimizle. Şimdi gelin kısaca bunları tanıyalım. Öncelikli olarak resmi web sitemiz jetnet.com.tr arkadaşlar. Buradan tüm sosyal medya linklerimiz ve bazı e, tanıtım, ürün tanıtımı, satış linklerimiz mevcut. Haber ve duyurularımız da oluyor. Gelelim diğerlerini kısaca görelim. Twitter jetnet.com.tr arkadaşlar. Facebook jetnet.com.tr Insta, Instagram, Jetnet.com.tr Yay, TikTok, LinkedIn Pinterest, VK Kısaca Jetnet.com.tr Bizim anahtar gibi Kilit gibi tüm sosyal medyada Kısaca ileride daha geniş konuşacak olursak Dijital platformdaki Anahtar kelimemiz arkadaşlar Buradan en son Size Youtube'dan bahsedeceğim arkadaşlar Youtube kanalımıza Üye olup bizi destekleyebilirsiniz Arkadaşlar Durduralım Şimdi arkadaşlar iptal. Arkadaşlar Znet.com.tr e, kullanıcı adı ve etiketiyle YouTube kanalında varız. Zaten en büyük tanıtımımızı buradan yapıyoruz. E, daha sonra detaylı e, satın alma linkleri hakkında bilgi vereceğiz. Abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, YouTube kanalındaki videoların altındaki teşekkür veya katıl butonuyla da bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar bu tanıtımını yaptığımız ürünleri şu anda iki e-ticaret sitesinden satın alabilirsiniz. Kitantik.com kitap antika dünyasından geliyor arkadaşlar ismi. Gitti gidiyorum yerine geçen gibi bir şey. Diğeri de e, Trend yol arkadaşlar. Akdeniz Çarşı'da dijital mağazamız var. Sanal mağazamız var. Arkadaşlar Kitantik'te arkadaşlar bütün ürünlerimiz daima ücretsiz kargo ile yollanır. Yani hiçbir zaman biz alıcı kargo ücreti ödetmeyiz. Yine aynı şekilde hızlı teslimat, aynı gün kargo, bugün kargoda ve bedava kargo. Yine aynı şekilde Trend yolda da bu şekilde arkadaşlar. Kitantik'teki ürünlerimizde kabaca gösterecek olursak arkadaşlar şöyle bu şekilde arkadaşlar. Sanal mağazalarımız, ürünleri satın alabileceğiniz sanal mağazalarımız bu şekilde. Arkadaşlar bizden kumanda sipariş verirken bazı detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hepsini okumayacağım uzun uzun. Biz daima birinci kalite, orijinal kalıp yani muadil orijinal kalıp yani orijinali aratmayan muadil yolluyoruz. İkincisi ise aldığınız bizden alacak olduğunuz kumanda elinizdeki kumandayla Tuşları birebir aynıysa alın. Eğer elinizde eski kumanda yoksa uydu cihazının üzerindeki marka modeli videonun başında anlattığımız marka modeller listesinde veya videonun baş, açıklamasındaki detaylarındaki başlığındaki marka modellerden biri ise alın arkadaşlar. Değilse hem sizin için zaman kaybolmasın hem de bizim için daima ücretsiz ile yolladığımız için gidiş geliş ücreti bize yansımasın arkadaşlar. iade ücretini de biz ödüyoruz. Kumandalara özellikle jetnet.com.tr web sitesindeki uzaktan kumandalar bu e, kız e, linkine tıklayarak e, biz ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada daha önce bahsettiğimiz e-ticaret et sitelerinden kitendikten hemen al veya tinet yoldan hemen ala. Yani burada arkadaşlar eğer seçtiğiniz kumandanın daha detaylı resmini görmek istiyorsanız bu şekilde yakından bakabilirsiniz. Diyelim ki şu resim küçük geldi. Daha büyük baktık. Bu da yeterli olmadı. Yazıları okuyamadık. Arkadaşlar buradan videosunu oynatabilirsiniz. Buradan tıklayarak daha büyük videosunu açabilirsiniz. En sonunda karar verdikten sonra bu şekilde arkadaşlar isterseniz Tinet Yoldan isterseniz de Kitadlik'ten direkt bizden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aracı yok. Biz ücretsiz kargo ile hemen size yolluyoruz farz edelim ki bu videoyu izlediniz bu kumandayı almaya karar verdiniz hemen videonun açıklamasında kitandikten satın al Tinet yoldan satın al şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar bu videoyu tanıtım için bir an önce çektiğimiz için e, hepsi burada en 11 gibi e, bazı mağazaları daha önce vardı e, isim değiştirdiğimiz için yenisini ekleyemedik e, diğer videolarda veya diğer ürünlerde görebilirsiniz bu şekilde ürün kumanda seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar.